Liman tarafına doğru geçiyoruz. Kaç dedi? sekiz on dakika sürüyor herhalde. Çıkarken bakmadım ama.
Aynen.
Şu saat farkına da bir alışacağım inşallah. Her baktığımda şu an on
Şu an saat on buçuk bile değil, on çeyrek geçiyor.
bir buçuk saat harcamış mıyız şeyde mi?
Harcamışız demek.
O kadar da, daha da erken çıktık gibi geldi.
Dolanmak zaten uzun sürüyor oradan oraya. Çok fazla ürün yoktu ama hakikaten.
Aynen.
Şey çok büyük değil bence. Bundan daha büyüğü var bence.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bu bölgede yine büyüklerinden bir tanesidir orası ayrı ama.
Evet.
Yani ihtiyaca göre şimdi çok ilgimizi çekecek şey de değil.
Şimdi Paskalya'ya çok ağırlık vermişler. Her yer yumurta.
Çok ilgimizi çeken şeyler olmadığı için
Evet.
Paskalya ürünleri şey yapmaz. Yılbaşı daha ilgi çekici oluyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi gidelim bir börek yiyelim.
Ne tarafta?
Dümdüz gidiyoruz. iki kilometre sonra aynen.
Böyle.
Sola.
Önce bir böreğini bulalım. Ondan sonra biraz gezelim, dolaşalım.
A L S iki iki. Intersport bak burada işte.
Ha. Şey bulamadık mesela, bak ona baktık. Ee, kıza voleybol dizliğiyle kolluğu.
Evet, yoktu orada.
Basketbol için vardı. Baktım şeyde yok. Voleybol yoktu. Intersport'ta vardır muhtemelen.
Kesin.
Bir bakalım bakalım şehir içerisinde neler çıkacak, ne yapacak.
Gezelim.
Önce bir karnımızı doyuralım, böreğe gidelim.
Gelmişiz zaten.
Vallahi.
<laughs> Evet. Sol taraf deniz. Şu an bir arka caddedeyiz.
Çok deniz havasına da giremedik ya. Ha, buranın şöyle bir önemi olacak, o kısmı anlatmadım. Ee, Enez'den e, biz otuz yıldır Enez'e giden tayfa olarak <laughs> otuz beş bile olabilir hatta. Ee, Yunanistan'a doğru baktığımız zaman burayı görüyoruz. Yani bu sefer de buradan oraya bakmanın şeyi. Normalde biz buraya şeyle geldik, turla geldik. Ama turla öyle deniz kenarı taraflara gidemedik, edemedik. Bu sefer onları da yapacağız inşallah. Dediğim gibi o deniz kıyısı taraftan, e, şeye doğru da, e, Enez'e doğru da bir bakma şansımız olacak inşallah. Oradan bu taraf nasıl gözüküyormuş? Buradan o, Enez'den bu tarafı çok gördük. Buradan Enez'de nasıl gözüküyormuş bir bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar şu deniz fenerine, ona da gideceğiz birazdan. Böyle geliyorsunuz. Buradan aşağı doğru gidiyorsun. Arabayı oraya park ediyorsun. Park ücretini bilmiyorsun hiç. Normalde park ücreti yazıyordu şey, baktığımız yerde, şimdi yazmıyordu.
Bu başka bir yer çünkü.
Hayır be, aynısı. Buydu.
Tamam.
Farklı yer değil. Bu deniz feneri bin sekiz yüzlerdeydi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Osmanlı tarafından yapılan, daha sonra buraya bir ikon olan deniz feneri hala çalıştığını söylüyorlar. De bunu denizin kenarına yapacaksın. Gitmiş
Ne, neydi? kırk kilometreden mi?
kırk kilometreden
Görünüyormuş.
gözüküyormuş. Öyle bir
Şey.
özelliği varmış.
Akşam görmek lazım.
Deniz fenerini çekeyim, ondan sonra börekçi bulmaya doğru şeye gidelim. Bir üst caddesi zaten herhalde. Demokrasi orası demiş değil mi yavrum?
Aynen.
Buranın bir üst caddesi, Demokrasi Caddesi. Orada bolca mağazalar, yiyecek yerler. Bu şeyde de var. Ee, pizzacılar falan da. Yemek yenecek yerler buralarda da var.
Ha, Luna Park aşağıda.
Bu boyda.
Hı hı. Gidelim mi? Ne varmış orada göremiyorum.
Enes gözükmüyor Merviş. Evet, böyledir. Dediğim gibi bir de bir karnımızı doyuralım, börek yemeye doğru geçelim. Şu adını bilmiyoruz Merviş. Şey, yerin adını.
Ee, aslında ve meşhur olan bu işte.
Çıkışta bir çekeyim. Okuyamıyoruz yani.
Herkesin e, ıspanaklı, peynirli, kremalı, e, kıymalı.
Neyle bunlar? Bu krema... Kremalı, kıymalı. Pırasalı bitmiş dedin. Onu merak etmiştim.
Az önce yarın bir daha bakarız.
Doğru.
Şu an kıymalıya bir bakıyorum.
Ya ben yine eski kafa Merviş. Şey yapıyorum. Hani çok çok gezeceğiz, şey yapamayacağız gibi hissediyorum. <laughs> Bol bol vakit geçirmeli. Ben de bir yandan bakayım. Kıymalı olan. Güzelmiş. Kremalıyı çok övüyorlardı. Bir de onun tadına bakalım, kapatayım sonra. Hmm. Çok şekerli.
Çok mu sıcak?
Değil değil. Ben kıymalı tercih ederim börek için ama bu da güzel yani. Kremalı da güzel. Çayımızı da getirdiler. Çay böyle geldi. İçince aklıma geldi. Börekler süpürüldü. Böyle bir de su getiriyorlar yanına. Ama muslukta. Yerin adını nasıl okuyacağımız konusunda hala bir fikrim yok.
X W L O.
X W L'o'ya geldik. Güzel. X W P O buradaki şeyi e, sahibi değil mi?
Aynen.
Özkan'mış adı. <laughs> Ayrıyeten aynen Merviş'in kökene doğru gidiyordu.
Neredeyse ayakkabı açık çıktım ben.
Şey e, Gastra diye bir şey de varmış.
Aynen, Mavi Beyaz restoranı varmış.
Res-, restoran da varmış.
Ona da gideriz. Nasılsa dört gün burada değil miyiz?
Evet evet. Üç gün. Dört.
Dört burada, bir şeyde toplam beş gün. Kavala.
Doğru. Ka- kalma olarak düşünüyorum, yine otel olarak düşünüyorum.
Ha sen öyle söyle. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı çıkacağım buradan.
İşte
Ya sıkılmaya göre bakarız.
kurabiyelerimiz helal sertifikalıdır diye yazmışlar. Çok fazla Türk var burada diyorlar zaten.
Aa, zaten bunu gösteriyorlar.
İçeride Türkçe konuşuyorlardı.
Aa, sadece burada satılmakta.
Kaval. El yapımı kavala kurabiyesi. Başta Türkçe karşılanınca, karşılaşınca garip gelmişti. Karşılanınca garip gelmişti ama zaten ee, Özkan sahibi de Türkmüş dediğimiz gibi.
Paket yedi euro.
Gayet güzeldi. Kavala yedi mi euro?
Anneciğim bunu sen cebine koysan olur mu Özkan Bey'in?